Selam arkadaşlar. Çok sevdiğiniz ve üflemek istediğiniz bir eserle geldim. Nihavent makamından yapacağım. İsteyenler vardı. Umarım çalabilirsiniz. Şöyle Nihavent makamını göstermem gerekirse şöyle göstereceğim. Biraz bizim için ters olabilir ama bu mi'leri çok pes basmanız lazım. Yani normalde mi böyleydi. Mi'yi ben ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Bitti. Mi bu. Sol, la, si, do, re. Bunlar böyle. Re'den başlayayım. Re, mi, mi bu. Yani mi bu değil. Mi bu. Re, mi, fa, sol, la. Yani Kürdi'de ne yapıyorduk mesela? Si'ler, fa'lar hep böyleydi. Nihavent'te de böyle. Eğer arıza gelmediyse. Mi'lerin hepsi de böyle. Ayrıca başımızı da biraz içeriye böyle alacağız. Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi diyeceğiz. Notası var bende. Beste Hüseyin Sebilci, Güfte Pir Sultan Abdal. Evet. Ben tabii şimdi mesela bunu size böyle göstersem bu böyle görünmeyecek. Çünkü ön kameradan çekiyorum. Size notalarını okuyacağım yine. Bunun zaten notası kesin vardır. İnternetten de bakabilirsiniz. Şöyle önce ben çalayım. Nasıl çalıyorum ben bir görün. Ondan sonra solfejini yapayım.
Sonra tekrar başa dönüyor. Şunu da söyleyeyim. Bu eserde genelde hep fa diyez kullanmış. Notada da normalde fa'lar nihaventi böyle ama notada da fa diyez işareti var. Hani böyle kare gibi var ya şöyle. <laughs> İşte o işaretten geldiği için bütün fa'ları bu şekilde basacağız. Mi'leri bemol yaparken aynı zamanda başımı da içeriye aldım. Bir de solden sonra aşağıdaki dem seslerdeki fa'ya iniyor. Onu da yapmıyorum da. Hani normalde arka perde açınca fa, mi diyoruz ya. Onu da öyle yapmıyorum çünkü <clears throat> oradaki de fa diyez. O yüzden şimdi sol bu ya, hepsi kapalı. Solü böyle üflerken fa'yı da başımı öne, başımı içeriye alıp aynı zamanda çarpma yapıyorum. Yani sol, fa, sol diyorum ama o sırada bu parmağımdan çarpma yapıyorum ki o fa'yı belli edebileyim. Yani neresiydi? Yani oradaki fa'yı yapıyorum. Yani sol, fa, sol diye o notaları yaparken çarpma yapıyorum ki belli olsun diye. Bu da püf noktasıydı. Mesela bütün o fa diyez gördüğünüz yerlerde hani böyle bazen dem sesleri iniyor falan ya. Oradaki fa'ları arka perdeyi açıp böyle yapmaktansa solü içeriye aldığınız zaman burada fa diyezi belli edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi solfejini yapacağım ama ezan okunuyor. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ben ne zaman derse başlasam ezan okunuyor. Yani vardır bunda da bir hikmet. İlk çektiğim Ney dersi bir videomda da ezan okunmuştu.
Çok tepki göstermişlerdi. Ezan okunuyor ama sen salavat çalıyorsun, salavat okuyorsun falan diye. O zamanlar hiç bilmiyordum. Ne program var elimde ne bir şey. Şimdi en azından durduruyorum. Tabii iki kere iş çıkıyor bana. İşte iki video çekip hani birleştiriyorum falan. Hani yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çok da anlamıyorum ama <laughs> yine öyle olacak. İkiye böldüm yine videoyu. <laughs> Evet. Şimdi nerede kalmıştım ben? Solfejini yapacaktım en son. Aslında böyle biraz hareketli bir yani ilahi ama ben bunu size yavaş yavaş göstereceğim. Mi'leri mümkün olduğunca mi bemol basmaya çalışacaksınız. Yani mi asla böyle değil. Şöyle yani Re'ye yakın bir mi diyeyim ben size. Şu parmağınız böyle ya Re'de hani tam kapalı, hepsi kapalı. Bunu en alttaki parmağımı şöyle açtım. Bu kadar. Yani mi'yi bu şekilde basmanız lazım. Bütün mi'ler böyle. Bakayım sese. Evet. Re, re, re ya da kapalı re'den de yapabiliriz. Re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la, si, do, si, la, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol, la, si, do, re. Anladınız orayı değil mi? Çok anlattım çünkü. Evet, orayı öyle yapmanız lazım. Fa diyez var orada. Tekrar başa dönüyor. Re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la, si, do, si, la, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol. Şimdi ritim yapayım. Sami amcanın var ya, demedim mi ilahi. Böyle bir yavaş başlıyor, sonra böyle bir ritim giriyor falan. Çocuklar da çok seviyorlar bu ilahi. Neyse, devam ediyorum. Buradaki fa'lar hep fa diyez. Fa, sol, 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 fa, sol, sol, la, la, sol, fa, sol, fa.
Fa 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 mi sol fa mi fa sol fa mi re mi re mi fa sol diyebiliriz orada. Fa sol sol la sol fa sol fa sol sol la la sol fa sol fa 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 mi sol fa mi fa fa mi re mi re dedim bu sefer. Hangisi kolayınıza gelirse. Re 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 do si do mi re do si la si do si la sol la si do si la do si si la la sol sol fa sol sol la si do re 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 do si do mi re do si la si do si la sol la si do si la do si si la la sol sol fa sol. İnşallah anlatabilmişimdir. Valla ben Nihavent'e girmeyi aslında çok istemiyordum. Çünkü yeni başlayanlar bunu üfleyemeyeceklerdir. Bu nasıl bir şey falan çok zorlanacaklardır. Bu mi'leri çok pes basmanız lazım. Ama tabii denemeyince de öğrenilmez arkadaşlar. Yani deneyip yapmaya çalışabilirsiniz. Zaten yaptıkça yaptıkça olacak. Hani ilk denemede belki olmayacak. Ama siz üfledikçe, çalıştıkça bu sesler oturacaktır. Bu Nihavent makamında sesler hep bu şekildedir. Hani fa diyez de var, fa natürel de. Genelde fa natüreldir ama fa diyez geldiyse bize bunu zaten nota söylüyor. O zaman fa diyez yapacaksınız. Ben olmadı bu notanın resmini çekeyim. Zaten iki videoyu birleştirmek zorunda kalacağım. Ezan okunuyordu, durdurmuştum. En sona da notayı resmini çekeyim, öyle ekleyeyim. O şekilde notayı da durdurup bakabilirsiniz. Ama solfejini de yapmaya çalıştığım için okuyabilirsiniz siz de. Üfleyebilirsiniz yani <laughs> demek istedim. Siz benim gibi okumayın, üfleyin yeter yani. Evet, dediğim gibi mi'leri bu şekilde bastık mı olur. Çok güzel, çok sevdiğimiz bir eser. Umarım üfleyebilirsiniz. Bence Nihavent üfleyen arkadaşlar vardır illaki, takip eden beni. Onlar üfleyebilirler diye düşünüyorum. Nihavent bir eser geçtiyseniz en azından o sesleri biraz bastıysanız biraz oturmuş olabilir.
Ben şimdi bu videoları birleştiriyorum ve atıyorum. Beğenmeyi unutmayın. Bugün ikinci çektiğim video. Bayağı uğraşıyorum. Hatta beğenip paylaşabilirsiniz de arkadaşlarınızla. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşürüz. Yine varsa istekler yazın. Ben bakayım arada. Bu da sizin isteğinizdi. O yüzden çektim. Hepinizin isteğine bakıyorum. Tabii ki de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Zaten sizin istekleriniz doğrultusunda ilerliyorum. Yoksa bana kalsa ben böyle bir segah takımlar yapardım. Sonra Uşşak Hüseyinleri falan yapardım tek tek ama siz kendi istediğiniz şeyleri de çalarsanız daha çok böyle heveslenirsiniz diye sizin istediklerinizden devam ediyorum arkadaşlar. Hoşçakalın, iyi akşamlar.